Efendim, güzel ülkemizi karış karış gezip sizi sektörlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün yine çok güzel bir şehirdeyiz. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesindeyiz. Tavşanlı Kütahya'nın en büyük ilçesi. Tavşanlı'da çeyiz olayına değineceğiz. Tavşanlı'da çeyiz hazırlıkları nasıl gidiyor? Kızlarımız neler hazırlıyor? Yanımızda Çiğdem Hanım var. Önce kendisini bir tanıyacağız. Çiğdem Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Çiğdem Bilgetekin. on sekiz senedir e, bu işin içindeyiz. Çeyiz denince e, dantel ve dantelden üretilmiş pike takımı, şal var, kaneviçeden üretilmiş e, farklı ürünler, e, çiti. Akla gelen ilk önde olan şeyler bunlar.
Hı hı. Peki siz burada ne gibi hizmetler sunuyorsunuz? Evlenecek kızlar buraya geldiğinde neler soruyorlar, neler neleri ta- talep ediyorlar?
Biz burada en çok üretim yapıyoruz. Atölyemiz var. Sandıkta bekleyen anneanneden, dededen, babaanneden, anneden kalma ürünleri yeni ürünler olarak, pike takımı, salon takımı olarak yenilere, yenileyerek gençlerimize farklı ürünler sunmaya çalışıyoruz.
Bu çok güzel bir şey aslında. Eskileri atmıyorsun, hem de yeni bir şekilde evine alabiliyorsun yani.
Aynen öyle, aynen öyle. E, Zaten çeyiz olayı e, Tavşanlımızda çok yaygın olduğu için e, yani yenilemek bizim için çok önemli. Çok farklı şeyler tasarlamak, yapmak açıkçası benim de çok hoşuma gidiyor. Tavşanlı'da e, zaten el emeğine çok değer veriliyor. E, bu el emeği olan ürünleri e, gençlerimize yeni ürünler olarak sunmak için pike takımı, kaneviçeden salon takımları, e, şalvarlarımızda deseniz öyle, hani isim sarma olarak e, ürünler.
Evet, siz, sizin şalvarınız var, az önce konuşmuştuk.
Evet.
Ee, bizde yok mesela, benim kültürümde yok o şalvar. Olmazsa olmaz demiştiniz. Gelinin kız kardeşi falan da giyiyor sanırım, değil mi?
Evet, Kütahya'da şalvarımız olmazsa olmaz. Hatta aynen öyle, gelin kızımız kına gecesinde muhakkak şalvar giyer.
Kütahya'nın genelinde.
En az iki üç bu arttırılabilir sayı, yani hani çoğaltılabilir. Ee, en yakın gelen misafirler dahi e, kınaya, düğüne geldiklerinde şalvarlarını giyinerek gelirler.
Peki Çiğdem Hanım, satışlarınızı sadece Tavşanlı'da mı yapıyorsunuz? Yoksa Kütahya, diğer iller ya da yurt dışına da satışlarınız var mı?
Evet, e, yurt dışına satışlarımız var. Özellikle Almanya'ya e, özel üretimlerimiz çok fazla. Almanya e, yatak olarak, ölçü olarak Türkiye standartlarının dışında olduğu için özel üretim olarak atölyemizde onların isteklerine göre, taleplerine göre, e, istedikleri şekilde, ölçülere göre özel üretim sipariş olarak yapıyoruz, gönderiyoruz.
Çiğdem Hanım, evlenecek kızlar buraya geldiğinde sadece düğün alışverişini mi buradan yapıyorlar yoksa nişan alışverişinde yapabilecekleri bir şeyler satıyor musunuz? Ürün çeşitliliğiniz nelerdir? Bize bunları anlatır mısınız?
E, biz de ilk başta nişandan önce sözden başlıyor. Söz tepsisinden tutun, e, arkasından nişan bohçası, nişan takımları, nişan bohça hazırlıkları, E, düğün hazırlıkları, düğün hazırlıklarındaki pike takımı, e, seccade, bohça, havlu, nevresim takımı, bornoz, e, yani uyku seti, e, pek çok çeşit ürünümüz var.
Çiğdem Hanım, şunu sormak istiyorum. Sizin diğer çeyizcilerden farkınız nedir? Neden siz tercih edilmelisiniz sizce?
Bizce en çok önem verdiğimiz kalite. Ürünlerde özenle çalışma çok çok önemli. Biz genellikle özel sipariş çalıştığımız için müşteri memnuniyeti bizim için çok çok önemli. Müşteriyi memnun edebilmek için yapılması gereken neyse her şeyi yapıyoruz inşallah. Size ve ekibinize çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı Çiğdem Hanım. Efendim bugün Tavşanlı'daydık, Kütahya Tavşanlı'daydık. Bakalım bir sonraki durağımız neresi?